Nice dar zamanlardan geçtiler. Paçaları sıvayıp, kucakta çocuk, elde sırık, tüfek, top. Kimi açtı kanatlarını, açtı kör karanlığı. Kimi taşıdı umudunu, bağ, bahçe, tarla, kova kova. Elleri hamur, gözleri mahmur. Kimi zaman işçi oldu, üretti. Yine de hep doğurdu, büyüttü. Aydınlattı gözündeki ışıkla. Gökyüzünde, yeryüzünde umutla. Taşıdılar, yılmadılar dünyayı. Ne hikmettir. İnsanlar yine döndü, onda buldu şifayı. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.